Merhabalar, ben Ferit Sağlam. Tiyatro, sinema, dizi oyuncusuyum. Beş yıldan beri de Mersin Toros Devlet Hastanesi Tiyatro Kulübü'nü çalıştırmaktayım. Ee, bize destek olan başta Mersin Toros Devlet Hastanesi Başhekimi e, Güntekin Çalışkan Beyefendi'ye, Başhekim Yardımcısı Ruhsar Uçar Hanımefendi'ye ve müdürümüz Ahmet Kızılgül'e başta çok çok teşekkür ediyorum. Ee, efendim biliyorsunuz e, bir pandemi dönemi geçirdik, zor günler geçirdik. E, gülmeyi unutmuştuk ama şimdi yeniden personel arkadaşlarımla beraber sizleri bir nebze de olsa güldüreceğiz, güldürmeye çalışacağız. E, hepinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım efendim.